Herkese merhaba. Bugünkü videomda AutoCAD programında küçük görünen, yani ölçülendirdiğimizde küçük görünen ölçüleri nasıl basit bir yoldan büyüteceğimizi göstereceğim. Bunun için uygulama olarak göstereceğim yine. Bir tane rastgele dikdörtgen çizelim. Bu dikdörtgeni bir ölçülendirelim. Buradan buraya tıklıyoruz. Büyük olarak gözüküyor. Ve çok büyük olarak gözüküyor. Buraya tıklayalım. Linear. Bu köşeden bu köşeye bakalım. Şimdi bu ölçülerimizi daha büyük ya da daha küçük yapmak istersek eğer üzerine çift tıklayıp yukarıda 50 yazan yer görüyorsunuz. Yazı fontum 50'ymiş. 10 yaparsam bu şekilde oluyor. Direkt yazı fontum küçüldü. Bakın bu 50 sağ taraftaki, sol taraftaki 10. İki kere tıklıyorum üzerine. 50 yazan yeri atıyorum 100 yapıyorum ve Enter'a basıyorum. Şu an bu yazı fontumuz 100'de. Bunu başka bir yoldan da, yani başka bir yöntemden de büyütüp küçültebilirsiniz. Fakat bu yöntem, yani bu üzerine iki tıklayıp fontu büyütme sadece çok büyütmeyi istediğimiz ölçülerde yapıyoruz bunları. Yani bazı ölçülerin daha görünür olmasını istediğimiz zamanlarda. Fakat bazı ölçülerin, yani değil de tüm ölçülerin daha büyük ya da daha küçük olması durumunda ekrana geliyoruz. D, D, I, M yazıyoruz büyük harflerle. Enter'a tıklıyoruz. Sol tarafta ISO 25 ve Modify'a geliyoruz. Symbol and Arrows. Görüyorsunuz burada 50 yapmışım tüm ölçüleri. Ben bunu tüm ölçüleri 15 olarak düzeltiyorum. Yazıları da, yazı fontunu da 15 yapıp Enter'larsam ve Close dersem ikisi de şu an şu ilk son değiştirdiğim 15'e geldi. Şu ondan önce değiştirdiğimde 15 ile beraber daha da küçüldü. Çünkü ben elimde daha da küçültmüştüm. 50 değildi. Ondan dolayı bu da daha fazla küçüldü. Ama şöyle yapalım. Silelim ve gene rastgele bir dikdörtgen oluşturalım. Bunu ölçülendirelim. 313.3. Şimdi bunun üzerine çift tıklayıp bakarsak ben daha yine tüm ayarları 15 yaptığım için 15 olacak. Yan tarafı ölçülendirelim. Çift tıklayalım yine yazının üstüne ve 15 olduğunu göreceksiniz. <clears throat> Bu şekilde eğer dediğim gibi bazı ölçülerin daha büyük görünmesini istiyorsanız üzerine çift tıklayarak tek tek değiştirebilirsiniz. Tek tek değil de tüm ölçülerin farklı bir boyut, yani büyüklükte değil de aynı büyüklüğe sahip olmasını istiyorsanız tekrardan söylüyorum. D, D büyük harflerle D, D, I, M yazıyoruz dedim. Enter'lıyoruz. ISO 25 Modify diyoruz. Modifiye ediyoruz. Ölçülerimizi, çizgilerimizi falan buradan modifiye etmeyi bunu başka bir videoda göstereceğim size.
Gösteriyorum, buraya ne yazarsak center marks. Text kısmına geliyoruz. Text height, text yüksekliğini ne yazarsak burada onlar oluyor. Buradan diğer ayarlarımızı değiştirmemiz de var. Bunu başka videolarda göstereceğim. Close deyip çıkalım. Bunun tekrar boyutunu 15 değil de 50'ye çıkartırsak tekrar çift tıklıyoruz. Bakıyoruz. 50. Bugünlük bu kadar benden. Bu videomda da AutoCAD programında ölçüleri nasıl büyütüp nasıl küçültebileceğimizi, hangi ölçülerin daha görünür, hangi ölçülerin daha görünmez, yani dikkat çekmesini istediğimiz bir ölçü varsa onları nasıl ön plana çıkaracağımızı gösterdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.